Cüneyt'ten sıyrıldı. Hasan, kaleci Simovic. Trabzonspor serbest atış kullandı. Ceza alanında tehlike. Cüneyt ceza alanının dışına topu çıkartıyor. Son olarak Turgay ve top dışarıda. Tekrar Trabzonspor atağı. Serdar. Serdar'ın şutu direkten dönen top. Atak devam ediyor ve son şutu kullanan futbolcu ve top dışarıya çıkıyor İskender. Trabzonspor'un ilk yarıdaki atakları kaleci Simovic. Turgay. Hasan. Kaleci Simovic'te kalıyor top. Köşe atışı Trabzonspor'un. Orta ceza alanına Simovic boşa çıkıyor. Boşta kalan top ve Trabzonspor ileri uç elemanları bu ataktan yararlanamıyor. Tekrar Trabzonspor atakta. Hami. Hami boş alana doğru çıkartıyor. Boşta kalan top ve top ağlara gidiyor. Son vuran futbolcu Serdar, karşılaşmanın 41. dakikası ve Muhammed'e çarpan top Galatasaray filelerine gidiyor ve 41. dakikada Galatasaray karşısında Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. Golü bir defa daha seyrediyorsunuz. Muhammed ve top Galatasaray ağlarında, topa son dokunan Trabzonsporlu futbolcu Serdar olmuştu ve tekrar ataklar devam ediyor. 1-0'dan sonra Galatasaray atakları ve Sadık Deda'nın ikinci yarıda verdiği karar penaltı. Prekazi ceza alanına giriyor. Şenol'un yaptığı hareket, karar penaltı. Atışı Tanju kullanacak karşılaşmanın 50. dakikası ve top ağlara gidiyor. Galatasaray beraberliği yakalıyor. Golü bir defa daha seyrediyorsunuz. Galatasaray deplasmanda 1-1'lik beraberliği yakalıyor. Bu golden sonra Galatasaray'ın atakları tekrar devam ediyor. Ceza alanında tehlike, direkten dönen top. Serbest atış Prekazi, Prekazi ve top ağlara gidiyor. Karşılaşmanın 55. dakikası ve Galatasaray 1-0 mağlup durumdayken 2-1 galibiyeti yakalıyor Prekazi'nin yaklaşık 25 metreden attığı bu golle. 2-1'den sonra Trabzonspor atakları. Murat bu pozisyonu değerlendiremedi. İskender vuruşunda top dışarıda. Trabzonspor'un atakları devam ediyor. Hami. Hami ve kaleci Simovic. Muhammed yardımına geliyor Erdoğan. Yapılan hareket faul. Lemi. Şutu Simovic. Görüntüde Lemi. Köşe atışı Trabzonspor'un. Simovic uzaklaştırmaya çalışıyor. Simovic ve son anda dışarıya çeliyor topu.
Tanju bir ani atak şansı. Atağın yönü değişiyor. Prekazi karşılaşmanın 79. dakikası orta ve Tanju top ağlara gidiyor. 79. dakika, durum şimdi 3-1, gol Tanju. Prekazi'nin ortası. Tanju topu iyi takip ediyor ve top ağlarda. Durum 3-1, dakika 79. 3-1'den sonra Trabzonspor atakları. Turgay, Hasan, Hasan ortalıyor. Murat ve karşılaşmanın son dakikası içinde Murat durumu 3-2 yapıyor ve Galatasaray deplasmandan 3-2 galip ayrılıyor. Golü bir defa daha seyrediyorsunuz ve karşılaşmanın sonucu.